Galatasaray Trendyol Süper Lig'in on yedinci haftasında Kayserispor deplasmanında beş bir kazandı. Yunus Akgün'ün yıldızlaştığı maçta bir gol iki asist yaptığı maçta e, Victor Osimhen de iki gol kaydetti. Hocam e, beş birlik galibiyet var. Son iki maça bakıldığında Galatasaray'ın dokuz golü var. Nasıl yorumlarsın Galatasaray?
Yani nasıl yorumlanabilir? Zaten iki bin yirmi dört yılını hı hı. namağlup lider kapatan bir takımdan bahsediyoruz. Hı hı. Ve Fenerbahçe ile puan farkını sekiz yaptı. Ki deplasmanda kazandığı için Fenerbahçe'ye karşı bu sekiz puanlık puan farkını dokuz olarak düşünebiliriz.
Evet, artı bir olarak düşünebiliriz.
Şimdi sen bir soru sormuştun bana. Şu da kapanır mı, bu da kapanır mı diye. Bir daha hı hı. sorar mısın? İzleyenler de duysun.
Hani e, Fatih Terim'in de e, söylediği gibi sekizde kapanır, on sekizde demişti.
Evet.
Hocam sekiz puanlık fark kapanır mı?
Evet. O dönemin sekiz puanıyla on sekiziyle bu dönem aynı değil. Hı hı. Ligin kalitesi de bir değil. Bence teknik adam kaliteleri de bir değil. Yani teknik adamların form durumu da bu değil.
Evet.
Yani Fener, Fenerbahçe'ye karşı Galatasaray'ın yakaladığı sekiz puanlık farkı siz hı hı. on sekiz olarak düşünebilirsiniz şu an. Çünkü işin içinde psikolojik farklar da var. O yüzden sekiz puan matematik olarak e, üç puanlı sistemde kapanır. Evet, bu belki Premier Lig için geçerlidir. Belki Bundesliga için geçerlidir. La Liga için geçerlidir. Ama şu anki Türkiye Ligi formatında Fenerbahçe'nin psikolojik durumunda Galatasaray'ın motivasyonunu göz önünde bulundurduğumda sekiz olarak gözüküyor ama çok daha fazlası var diyorum ve ilk on bir ile başlayabiliriz Galatasaray'ın.
Galatasaray'ın ilk on biri şu anda ekranlarda. Ee, Osimhen iki gol kaydetti. Yunus Akgün'ün bir gol iki asisti var. Yunus Akgün haftalardır yükselen bir performans grafiği var. Hocam on bir geldi, nasıl yorumluyorsun?
Şimdi şöyle yapalım. İlk on bire baktığımızda aslında burada çok önemli bir dörtlü var. Yani ismen gözükür. Mertens, Yunus, Barış Alper, hı hı. Osimhen. Tamam, ismen gözüküyor. Burada bir sorun yok. Ama bu isimler oyun anlamında da sahaya katkı vermeye başladığında, hı hı. skora, yani hem skora hem oyuna hem sonuca hizmet eden isimler haline geldiğinde Galatasaray çok güçlü bir hücum ve oyun do- dominasyonuna giriyor.
Yapıya dönüyor.
Ve şunu şöyle anlatalım. Galatasaray golün her çeşidini, her farklı çeşidini tüm hücum oyuncularından faydalanarak atıyor ve buluyor. Bak bu çok kıymetli.
Ve, e, ve Icardi'nin yokluğunda.
Tabii Icardi'nin yokluğunda Icardi'yi şu an aramıyor, unuttu bile.
Evet, aramıyor.
Yani tabiri caizse söylüyorum. Şimdi Osimhen iki gollük performans göstermiş. Hı hı. Yunus
Bir gol iki asistle yıldızlaştı.
bir gol iki asist. Mertens bir asist.
Barış'ta iki gol. Yani dört tane hücumcusundan hem skor, hem oyun, hem de sonuca yönelik katkı alan bir Galatasaray var. E tabi iş böyle olunca, ön tarafın tamamından faydalanınca yüksek skora çıkabiliyor. Güçlü dominasyona çıkabiliyor. Sadece bir eleştirim var mı? Evet var. Torreira ve Sara son haftalara doğru düşmeye başladı. Hı hı. Biraz atletizm ve ikili mücadelelerde de düştüler. Hı hı. Galatasaray merkezden deliniyor olsa da bir önceki maçta ön hattaki hücum gücünle ve motivasyonuyla maçları kazanıyor. Kayserispor buradan çok e, iyi bir plan yapmış maçın başında. Güçleri yetmedi aslında hı hı. ama Galatasaray'ın solunu, Jakobs tarafını çok zorladı. Bir eleştirim, e, Jakobs'u çok iyi görmedim bu maç. Yani sakat, bravo, sakatlık dönüşü biraz atletizmden düşmüş.
Sakatlıktan çıktı.
Hı hı. Jakobs biraz daha fiziksel oynayan bir oyuncu. O yüzden Jakobs gibi fiziksel oynayan oyuncular, oyuncular atletizm olarak hep diri olmak zorunda.
Evet.
O yüzden şöyle bir düşünüyorum. Devre arasında en çok devre arası sürecine, en çok dinlenmeye, en çok yenilenmeye ihtiyacı olan oyunculardan biri Jakobs'tur.
Jakobs.
Yani ben sorun olacağını düşünmüyorum. Atletizm olarak iyi seviyeye geldikten sonra Galatasaray'da şu tarafı, yani sol bek hı hı. pozisyonunu, sol bek mevkisini e, bence kotarmış olacak. Eleştirim değil, yani negatif anlamdaki tek tespitim Galatasaray biraz soldan fazla pozisyon verdi. Kayseri oyununu oraya kurmuştu ama neticesinde birbiri de yakalamış olsa Galatasaray çok çabuk bir şekilde reaksiyon verdi. E, iki iki de olmuş olsaydı bu Galatasaray bu maçı beş iki altı iki durumuna çevirebilirdi.
Hemen dediğin yerden bırak, e, alayım ben de sözü. Galatasaray Kayserispor istatistiklerine bir göz atalım.
Geçelim.
Galatasaray Kayserispor karşısında e, yüzde elliye elli toplu oynama eşit iki takımda. Toplam şutlarda on beşe altı, yirmiye on bir. Gol beklentisinde Galatasaray'ın e, üstünlüğü bulunuyor. Rakip cezasında, sahasında topla buluşmada da on fazlasıyla Galatasaray daha fazla topla evet. buluşmuş.
Bu tabloya baktığımda ne görüyorum biliyor musun? Özellikle de not aldım. Şimdi Galatasaray, Kayserispor Galatasaray müsabakasında daha doğrusu Galatasaray'ın tüm verilerinde bir denge var.
Hı hı.
Yani ben burada gereksiz bir tüketim görmüyorum. Hatta şöyle çevirelim. Galatasaray takımı oyun olarak sağlıklı besleniyor. Yani yediği besinlerin hı hı. vücuda hep katkısı var burada. Denge var, gereksiz tüketim yok.
Evet.
Burada bir abur cubur yapmıyor. Geceleri yemek yemiyor, bol su tüketiyor.
Kendini yormuyor.
Bol su tüketiyor, iyi dinleniyor. Hı hı. Burada iyi beslenen bir Galatasaray var. Neden? Rakibi kadar toplu oynamış, yirmi tane şut çekmiş ama yar, en az yarısı kadar hı hı.
on biri isabetli.
isabet bulmuş.
yüzde elli beşi isabetli.
Ve karşılığında buraya beş yazmış Galatasaray.
Evet.
Tamam mı? Geldik buraya iki kırk sekiz. Rakibi de bir yetmiş ikiye çıkmış. Şöyle açıklayalım.
O da gayet iyi.
O da gayet iyi ama bu Kayseri'nin Cesur oynadığını gösterir ama Kayseri için problemdir. Kayserispor bir yetmiş ikiye çıktığı için gol beklentisinde hı hı. arkada biraz fazla açık vermeye başladı.
Evet.
Hani bir yetmiş iki görsel olarak Kayserispor için okey ama bir yetmiş ikiye çıkmanın sonucunda e, Kayserispor'un hanesinde yediği gol sayısı beş oldu.
Hı hı. Skora bakıldığında beş.
O yüzden Galatasaray burada iki kırk sekiz bir yetmiş iki biraz hani nispi olarak yakın gibi gözükebilir. Hı hı. Ama bu iki kırk sekiz yirmiye on bir isabetli şut ve yüzde elli ederi kadar yeteri kadar topla oynama oranı yeterlidir ki hı hı. rakip ceza sahasında topla buluşmaya da baktığımızda hani neredeyse Galatasaray'a yakın bir giriş yapmış Kayserispor.
Evet. Kayserispor.
Ama işte burada rakip ceza sahasında otuz topla buluşma, iki kırk sekiz, yirmiye on bir şut ve yüzde elli topla oynamanın oyun olarak, skor olarak ve finishing kabiliyeti olarak Galatasaray'da net olarak karşılığını söyleyebilirim. Ve şu gol beklentisinde işte Galatasaray'ı yüksek skorlu bir müsabakaya çıkartan, hı hı. iyi ayaklara sahip olan finishing kabiliyeti yüksek Galatasaray'ın karşılığıdır.
Yine aynı yerden topu alayım senden. Ee, finishing dedin ve pozisyon anlamında da zenginleştiren bir oyuncu Yunus Akgün. Ee, hocam Yunus Akgün'ün yükselen bir performansı var demiştik açılışta. Bu maçta da bir gol iki asistle e, maça damga vurdu ve maçın kimlerine göre adamı seçildi. Neler söylersin Yunus Akgün hakkında?
Maçın kimilerine göre adamı olabilir. Benim için sezonun adamıdır.
Galatasaray.
Hatta evet, Galatasaray değil.
Ha, tüm ligde.
Bence Türkiye Süper Ligi'nde şu an iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunun ilk ayağının, yani e, ilk devresinin M V P ödülü olsa ben Yunus Akgün'e veririm.
Hı hı. En formda oyuncu olabilir. Hı hı. Kerem'den sonra böyle bir Yunus performansı gerçekten e, çok iyi geldi Galatasaray'a.
Ve bence Kerem'den daha sükseli bir Yunus Akgün performansına doğru gidiyor. Hatta Ferdi Kadıoğlu ve Arda, Arda, Arda Güler, özür dilerim, örneği var.
Güler.
Arda Turan'ın da kulakları çınlasın. O da yüksek rakamlara <laughs> gitmişti. Hepsinden fazla çıkış yapabilir biliyor musunuz rakamsal olarak. Yani farklı bir bonservis bedeliyle Avrupa'ya gidebilir.
Kesinlikle öyle.
Çünkü Yunus Akgün de üst düzey takımların istediği sadece teknik beceri, vuruş kalitesi değil.
Çok yetenekli.
Atletizm de var.
Aynen öyle.
Yere yakın, dengeli, kolay yıkılmayan mücadele de var.
Çok komple bir oyuncu olarak.
Kesinlikle. Yani komple komple paket bir oyuncu.
Ya paket halinde alabilirsin Yunus Akgün'ü.
Doğru söylüyorsun ve şu istatistik bence önemli.
Evet.
iki bin on dört iki bin on beş sezonundan sonra üst üste üç tane Spor Lig, Süper Lig maçında hem gol hem asist katkısı veren ikinci oyuncu oldu.
üç Süper Lig maçında hem asist katkısı. Ya çok önemli bir parametre bu.
İlki kim biliyor musun? iki bin on dört iki bin on beşten sonra?
Mauro Icardi.
Icardi. E takım arkadaşı Yunus. E şimdi bu tarz verilerin de hücum anlamında hep Galatasaray'dan çıkıyor olması tesadüf mü sence?
Evet. Hı hı. Ee, ilk son iki sezona baktığımızda değil.
E iki sene üst üste şampiyon.
Evet.
Üçüncü sene tekrar şampiyonun en kuvvetli adayısın. iki bin yirmi dördü namağlup kapatırken hı hı. Yunus Akgün, yani aslında küçük Yunus tabiri caizse çok büyük oynuyor. Küçük Yunus büyük oynuyor.
Kesinlikle.
Son üç maçta da üç gol ve üç asist üst üste performans yapıyor. Galatasaray'ın içinde büyük değer ama bundan sonra tutulması çok zor bir oyuncu haline geliyor.
Kesinlikle öyle diyerek e, programımızı burada noktalayalım. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.